Eski silah arkadaşlarım da bir akşam beni meyhanede yıllar sonra görünce karşılarında önce sevinir gibi oldular. Masadan biraz daha toparlanıp bana bir yer açtılar. Sonra hemen alıştılar varlığıma. Sanki terhis olmuşum da albayım. Askere ilk gittiğim gün filan meyhanede iki yıl sonra buluşalım diye bir verdiğim sözü tutuyorum. İşte o gözle baktılar bana. Aradaki zamanı hiç yaşamamışım gibi davrandılar. Biz evlendiğin gün anlamıştık sana uygun olmadığını dediler. Evlendiğim günden beri sanki durmadan beni düşünmüşler gibi kafalarını salladılar. Senin için daha hayırlı oldu. Sanki daha dün ayrılmıştım yanlarından. Oysa rakıya su kattığımı bile unutmuşlardı. Bir adımı hatırlıyorlardı o kadar. Hikmet aşağı.